Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League'in Galatasaray formasını nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle Google'a giriyorsunuz. Google'a girdikten sonra siz ben girdiğim için siz buraya şu Dream League Soccer Galatasaray forması yazın. Ondan sonra şuradakine tıklayın. Şu DLS yazan. Buradakine tıklıyorsunuz. Ondan sonracığıma buradan bir sürü forma görüyorsunuz tabii ki de. Ondan sonracığıma buradan gördüğünüz bütün formalar var. Sonra buradaki bu kırmızı şeyi basılı tutup metni kopyala diyorsunuz. Kopyaladınız mı? Ondan sonra Dream League'e geliyorsunuz. Burada Dream League'e giriyorsunuz. Ondan sonra
What a kick in the teeth, but you wear it so well.
ve bu kadar.
Stuck in a working class routine.
Yani ben şu an kalıcılığı yaptım yanlışlıkla. Özür diliyorum.
Elvis ain't dead.
Olmadı. Şimdi geliyorsunuz yeniden, özür dilerim ben yanlış yaptığım için. Size de yanlış gösterdim. Bundan görüyorsunuz. Buradan buraya geliyorsunuz. Bağlantı metnini kopyala diyorsunuz. Dream League'e giriyorsunuz. İndire basıyorsunuz. Bunu kopyalıyorsunuz. Ve görselimiz başarıyla indirilmiştir. Yani bu şekilde rahatça Galatasaray'ın orijinal formalarını yükleyebilirsiniz.
The kids round here stuck in their teens, chasing the notion that's in between.
Yani size kalmış. Ben bilmiyorum pek. Yani ben sadece gösteriyorum size.
The feeling you get when you're hypnotized and the feeling you get looking in snake eyes.
Bundan dolayı rahatça böyle videoların daha çok gelmesini isteyenler varsa daha fazlasını yaparım tabii ki de.
It's not what you want, that's the way that it seems. Turning up while you turn up your jeans.
Dediğim gibi yazalım.
It's harder to see when you improvise, and it's harder to run when you feel tongue-tied. But yes, I know that helps you let go and feel alright for days. Tell me what you wanted, and then tell me how to be it. Through the constant arrows and we won't let go. The hearts in between the I know, tell me when it's okay.
Türk arenamızda yaptığımıza göre başlayalım.
And happiness a cliche.
Gidip şöyle diyorlar.
Drop me down to my knees for my memories, because we all need a little bit of tiger blood.
Yani söylüyorum. Böyle
Is it real?
Şöyle yaptıktan sonra birazcık şuraya yapalım. Şöyle yapıyoruz. Şöyle
Couple of laps of the sunset a couple of cats with the sunset
evet, yememeye yapıyorsunuz. Bakalım.
Cooking up lost in the team night feelings, kicking up dust in the streets, love
Burayı da yaptım. Evet. Bunu da yaptığımıza göre
I know
artık oyunumuzu rahat bir şekilde oynayabilirsiniz.
Talking, but it's late and I'm
Şimdi bütün oyuncular zaten gözüküyor. Her oyuncu, bütün oyuncular var. Şimdi Söyüncü alabilmek, Çağlar Söyüncü'yü alamayacağını bilmiyorum var mı ki? Çünkü ben bilmiyorum. Ben yaptığımda arkadaşlar, ben yaptığımda ilk önce Çağlar Söyüncü'yü alamamıştım. Ama şimdi yaptım. Mesela falan da yapabildim. Yani bilmiyorum. Rahatça yaptım. Ben artık kullanıyorum.
Can't hold back and they all come pouring down, pouring down.
Ben istedikçe yapıyorum. Mesela değiştirelim. Bakın
But you're good and I'm good, so I should stop talking. But I can't wait and it's late, so you never picked up.
Ve bu kadardı. Tabii ki de bu kadardı.
Do what you
Tabii de bu kadar da değil. Daha yapacağım birazcık. Yani gördüğünüz şekilde bilmiyorum yapma daha fazla böyle bu şekilde videolar gelsin isteyenler varsa, gelmesini isteyenler varsa like ve yorum yapsın. Bir de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.